Bu sorumuzda bize bazı cümleler verilmiş ve aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerden hangisi gerçek anlamında kullanılmıştır diye sorulmuş. Bize verilen cümleleri incelediğimizde A şıkkında yer alan cümledeki ölçülü, B şıkkında yer alan cümledeki keskin, C şıkkında yer alan cümledeki kupkuru ve E şıkkında yer alan cümledeki damga sözcükleri gerçek anlamlarından sıyrılarak mecaz anlamda kullanılmış sözcüklerdir. D şıkkında yer alan cesaret sözcüğü ise arkadaşlar korkusuz olmayı ifade etmektedir. Dolayısıyla gerçek anlamda kullanılmıştır. Bu anlamda doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Bu sorumuzda bize bir parça verilmiş ve bu parçada geçen yutulurcasına tüketilen sözüyle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Bize verilen parçayı incelediğimizde parçada çocuğun şekeri ve dondurmayı iştahlı bir şekilde tüketmesi gibi bu öyküleri de iştahlı bir şekilde tükettiği ifade edilmektedir. Yani burada arkadaşlar öykünün bir çırpıda hızlıca tüketildiğinden bahsedilmektedir. Buna bağlı olarak bize verilen şıkları incelediğimizde de D şıkkında yer alan bir çırpıda okunan bu parçadaki yutarcasına tüketilen ifadesinin karşılığıdır. Bu anlamda doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Bu sorumuzda bize bazı cümleler verilmiş ve aşağıdaki cümlelerin hangisi bir öneri anlamı taşımaktadır diye sorulmuş. Öneri anlamı taşıyan cümleler herhangi bir konuda yol göstermek ya da fikir vermek amacıyla kurulan cümlelerdir. Bu çerçevede bize verilen cümleleri incelediğimizde B şıkkındaki cümlede kişinin araştırmaların devam etmesi konusunda arkadaşlar fikir öne sürdüğünü görmekteyiz. Dolayısıyla bu cümlemiz öneri cümlesine örnek gösterilebilir. Bu anlamda doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Bu sorumuzda bize bir parça verilmiş ve bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde sözü edilen öykülere yönelik olumsuz bir eleştiri yapılmıştır diye sorulmuş. Bize verilen parçayı incelediğimizde parçanın genelinde öyküyle alakalı olumlu eleştirilere yer verildiğini görmekteyiz arkadaşlar. Parçanın 5. cümlesinde ise öykünün eksik yanına yönelik bir değerlendirme yapılmıştır. Dolayısıyla arkadaşlar burada olumsuz bir eleştiri söz konusudur. Bu anlamda doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Bu sorumuzda bize bir parça verilmiş ve bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi ötekilere göre daha geneldir diye sorulmuş. Bize verilen parçayı incelediğimizde parçanın birinci cümlesinde yer alan bir şeyin benzerini yapma durumu parçanın ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci cümlelerinde yer alan durumların tamamını kapsamaktadır arkadaşlar. Dolayısıyla birinci cümle diğer cümlelere göre daha genel anlamlıdır. Bu çerçevede doğru cevabımız A şıkkı olacaktır.
Bu sorumuzda bize bazı cümleler verilmiş ve aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir deyim açıklamasıyla verilmiştir diye sorulmuş. Bize verilen cümleleri incelediğimizde E şıkkında yer alan incir çekirdeğini doldurmamak, D şıkkında yer alan kafa patlatmak, C şıkkında yer alan soluk aldırmamak ve B şıkkında yer alan sudan çıkmış balığa dönmek deyim olarak karşımıza çıkan söz gruplarıdır. Fakat bu söz gruplarının anlamı cümle içerisinde karşımıza çıkmamaktadır arkadaşlar. A şıkkında yer alan rahata kavuşmak da deyim olarak kullanılan bir söz grubudur. Ve rahata kavuşmak sıkıntılardan kurtulmayı ifade etmektedir. Bu anlamda deyimimizin anlamı cümlenin içerisinde yer aldığından doğru cevabımız burada A şıkkı olacaktır. Bu sorumuzda bize bazı cümleler verilmiş ve aşağıdaki cümlelerin hangisinde küçük ünlü uyumuna aykırı bir sözcük kullanılmıştır diye sorulmuş. Küçük ünlü uyumu kuralına göre Türkçe'de bir sözcük düz ünlülerden biriyle başlıyorsa devam eden hecelerde de yine düz ünlüler kullanılır arkadaşlar. Eğer sözcük yuvarlak ünlülerden biriyle başlıyorsa devam eden hecelerde ya yuvarlak ünlülerden UÜ ya da düz ünlülerden AE bulunur. Bu çerçevede bize verilen cümleleri incelediğimizde D şıkkında yer alan cümleye dikkat edecek olursak eğer, bu cümlede yer alan yağmur sözcüğü düz ünlüyle başlamış, yuvarlak ünlüyle devam etmiştir. Dolayısıyla arkadaşlar küçük ünlü uyumu kuralına göre aykırı bir durum olduğundan doğru cevabımız burada D şıkkı olacaktır. Bu sorumuzda bize bazı cümleler verilmiş ve aşağıdakilerin hangisinde bir yazım yanlışı yoktur diye sorulmuş. Bize verilen cümleleri incelediğimizde A şıkkında yer alan cümlede birdenbire sözcüğü bitişik yazılması gerekirken ayrı yazıldığından yazım yanlışı yapılmıştır. B şıkkındaki cümlede elektrik sözcüğü elektrik şeklinde yazılmalıdır arkadaşlar. Dolayısıyla burada da bir yazım yanlışı yapılmıştır. C şıkkında yer alan katılmayanlar sözcüğü katılmayanlar şeklinde yazılmalıdır. Dolayısıyla C şıkkında da bir yazım yanlışı yapılmıştır. D şıkkındaki gözyaşı sözcüğü de bitişik yazılması gerekirken ayrı yazıldığından yine yazım yanlışı yapılmıştır arkadaşlar. E şıkkında ise yazım yanlışı yapılmış herhangi bir sözcüğe yer verilmediğinden doğru cevabımız burada E şıkkı olacaktır. Bu sorumuzda bize bir parça verilmiş ve bu parçadaki ayraçla belirtilen yerlere sırasıyla getirilebilecek noktalama işaretleri aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir diye sorulmuş. Bize verilen parçayı incelediğimizde parçamızda yer alan ilk boşluğa kendisinden sonra açıklama yapılacağından dolayı 2 nokta, İkinci boşluğa alıntı cümlenin başında bulunduğundan dolayı tırnak. Üçüncü boşluğa tamamlanmış cümlenin sonunda bulunduğundan dolayı nokta. Ve dördüncü boşluğa da alıntı cümlenin sonunda bulunduğundan dolayı yine tırnak koymalıyız. Bu anlamda bize verilen şıkları incelediğimizde doğru cevabın E şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Bu sorumuzda bize bir parça verilmiş ve bu parçadaki numaralanmış yerlerden hangi ikisine virgül getirilemez diye sorulmuş. Bize verilen parçayı incelediğimizde parçamızda yer alan birinci ve ikinci boşluğa sıralı cümlelerin arasında bulunduğundan virgül koyabiliriz arkadaşlar. Parçamızda yer alan dördüncü boşluğa da eş görevli sözcükleri ayırmak amacıyla virgül koyabiliriz. Parçamızda yer alan üçüncü boşluğa zarf fiilden sonra geldiği için, beşinci boşluğa da bağlaçtan önce bulunduğu için virgül koymamıza gerek yoktur. Bu anlamda doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Bu sorumuzda bize bazı cümleler verilmiş ve aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem yansımadan türemiş bir sözcüktür diye sorulmuş. Yansıma sözcükler doğadaki seslerin yazıya aktarılmasıyla ortaya çıkan sözcüklerdir. Bu çerçevede bize verilen cümleleri incelediğimizde C şıkkında yer alan ve yüklem görevinde kullanılan patlamış sözcüğün kökü pattır. Pat sözcüğü doğadaki bir sesin yazıya aktarılması olarak karşımıza çıkmaktadır ve bu sözcüğümüz almış olduğu yapım eki ile birlikte yüklem görevinde kullanıldığından doğru cevabımız arkadaşlar C şıkkı olacaktır. Bu sorumuzda bize bir parça verilmiş ve bu parçanın anlatımında aşağıdaki düşünceyi geliştirme yollarından hangilerine başvurulmuştur diye sorulmuş. Bize verilen parçayı incelediğimizde parçamızda öncelikle bilinç akışı tekniğinin ne olduğuna ilişkin bilgi verildiğini görmekteyiz arkadaşlar. Dolayısıyla parçamızda tanımlamadan yararlanılmıştır diyebiliriz. Ayrıca bilinç akışı tekniğinin Türkiye'deki örneğine yer verilerek örneklemeden de yararlanılmıştır parçamızda. Bu anlamda bize verilen şıkları inceleyecek olursak tanımlama ve örneklemeyi içeren A şıkkının doğru cevap olduğunu söyleyebiliriz. Bu sorumuzda bize bir parça verilmiş ve Victor Hugo'yu böyle anlatan bir yazarın düşüncesini aşağıdakilerden hangisi en iyi açıklamaktadır diye sorulmuş. Bize verilen parçayı incelediğimizde parçada yer alan hiçbir şey katmaz bize, yalnızca bizi sarar, şiirlerinin bizi nereye götüreceğini bilemeyiz ama yine de okuruz ifadesinden yola çıkılarak Victor Hugo'nun etkileyici ve sürükleyici bir yapıya sahip olduğunu fakat okuyucusunu üretken kılamadığını ifade etmeye çalıştığını görmekteyiz yazarın. Bu anlamda doğru cevabımız B şıkkı olacaktır.
Bu sorumuzda bize bir parça verilmiş ve bu parçaya göre başarılı olmanın yolu aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Bize verilen parçayı incelediğimizde parçada yer alan durumu her an lehimize çevirmek imkanına sahip olduğumuz bu sonsuz yarışta tökezlemek veya kaybetmek kişisel yetersizliğin işaretidir ifadesinden yola çıkılarak başarısızlığın kişisel yetersizliğe bağlı olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla başarılı olmanın yolu da kişisel yeterliliğe sahip olmaktır arkadaşlar. Bu anlamda bize verilen şıkları incelediğimizde doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Bu sorumuzda bize bir parça verilmiş ve bu parçada eğitimle ilgili olarak vurgulanan aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Bize verilen parçayı incelediğimizde parçada bir öğretmenin öğrencisinden buluş yapmasını istediği, buna karşılık da öğrencinin insan olduğu zaman yanan, olmadığı zaman da yanmayan bir lamba fikrini ortaya attığını görmekteyiz. Öğrencinin bu fikri ortaya atmasında yaratıcı yönünün önemli bir yanı vardır arkadaşlar. Bu çerçevede bize verilen şıkları incelediğimizde parçada eğitimle ilgili vurgulanmak istenen düşüncenin insanın yaratıcı yönünü harekete geçirdiği olduğu söylenebilir. Dolayısıyla burada doğru cevabımız E şıkkı olacaktır.